Hayaletlere teslim sokaklardan, post apokaliptikadan selamlar. Malum her dakika yeni bir son dakika gelişmesi damlayıveriyor. İşte bakın kimin testi pozitif çıktı, koronavirüs oraya da sıçradı filan gibi. Hakikaten olağan dışı zamanlar bunlar. Türkiye'de de farklı olduğunu sanmam. Süreç iyi yönetilmekle beraber memleketin ruh hali sosyal medyadan ancak gözleyebildiğim kadarıyla rehavet ve panik sarkacında gidip geliyor gibi. Öte yandan Avrupa'nın ise, hele ki İtalya'nın ise durumu tam ibretlik. Şimdi konuya bodoslama gireyim. Zaten herkesin sorduğu soru az buçuk aynı. Nasıl oldu da İtalya bayrağı Çin'den devralacak kertede salgın ihracatçısı oluverdi? Tabii bunun pek çok cevabı var. Ellerini yıkamıyorlar. Eyvallah. Ama ülke tamamen kepenk indirmiş. Şimdi bunda birilerinin spesifik olarak mesela siyasetçilerin günahı yok mu? Malum her Allah'ın günü 2000, 3000 fazlası zibilyon yeni vaka açıklanıyor İtalya'da. Gel gelelim İtalyanların daha düne dek konuştuğu şey hala virüs değil, birbirleriyle salvolaşan siyasetçilerdi. Bence kriz zamanlarında neci siyasetin bir virüs kadar zararlı olduğuna dair ibretlik birkaç ay geçirdi İtalya. Şimdi kısa bir kronoloji çizeyim. Koronanın kuyruğu esas olarak 21 Şubat tarihinde kopuyor. Sadece bir günde 79 vaka. 79. Türkiye'de bir vakaya çıkıyor. Flash haber. Fahrettin Koca acı haberi verdi. İşte İtalya'da bu ilk 79 vakanın patladığı yer merkezinde Milano'nun olduğu Lombardiya bölgesi. Ensesi en kalın. Güneylerden de bir o kadar az haz eden bölge burası. Güneylilerin, mesela Napolilerin, sözüm ona tembelliğinden, gayrimedeniliğinden, mafya özlüğünden istiskal etmiş ayrılıkçı eğilimler barındıran bir bölge denilebilir burası için. İşte ilk 79 koronavirüs vakasının hemen hepsi başta Lombardiya olmak üzere bu kuzey bölgelerinden çıkıyor. Konuda dön baba dönelim, siyasi fay hatlarına dokunuyor. Yok birader sen nasıl olur da kuzeylilerin ihmaliyle vakaların arttığını ima edersin. Başladılar böyle Foggialı, Güney İtalyalı başbakana çatmaya. Ertesi gün bir 157 yeni vaka daha yaşandı. Gel gelelim İtalya'da hala gündem bu kuzey-güney çekişmesi. Acil önlemleri falan konuşan yok. Müteakip günlerde de vaka sayısı toplam sırasıyla 229, 300'ler, 470 gibi böyle dramatik rakamlara ulaşmıştı ki beyefendiler sonunda zahmete girdi ve okulları tatil edebildi. Bu arada okulları tatil etmenin yanı sıra vakaların ağırlıklı görüldüğü kuzey bölgelerinde özellikle işte sinemasıydı, tiyatrosu, konser, futbol maçı gibi etkinlikler de sınırlandırıldı. Restoranlarda da zaten akşam 6'dan sonra servis yapılması halihazırda yasaklanmıştı. Derken ne olduysa o zamanlarda oldu. Milano Belediye Başkanı çıktı. Milano non si ferma, yani burada kepenk inmez, Milano'yu durduramazsınız gibi bir etkinliğe girişti. İşte inadına dışarıdayız, restoranlar hep açık, topluca eğlenmeye devam millet gibi.
Açıkçası cahil cüretkarlığına muazzam bir örnekti. Allah böylesi akıl tutulmalarından korusun. Sonuç ne oldu peki? Sadece bir günde 573 vaka birden yaşandı. Ertesi günlerde rakamlar iki katını fırladı. Ve 4 Mart itibariyle İtalya 3089 vakaya ulaştı. Zihni sinir İtalyan siyasetçilerinin adeta böyle virüsün tarafına geçerek yaptığı katkılar ise maalesef bununla sınırlı değil. Bu ekstraordiner yayılım dolayısıyla hükümet 8 Mart'ta Lombardiya bölgesi başta olmak üzere tüm kuzey şehirlerini karantina altına aldığını duyuracaktı ki duyuramadı. Çünkü hükümet içinden biri, kim olduğu meçhul, bu karantina kararını daha önceden sosyal medyaya sızdırıverdi. Haliyle artık ortalık toz duman. Yüzlerce, binlerce karantina haberini almış kuzeyli güneye doğru topuklamaya başladı. Muhtemelen aralarında pek çok virüsüyle beraber tabii. Artık uçak, otobüs, tren ne bulunduysa güneye doğru akın başlıyor. Karar henüz resmi olarak da duyurulmadığı için hiçbir kolluk gücü onlara müdahale edemiyor. Günün sonunda da vaka sayısı böylelikle 9.000'lere ulaşıyor. Hal böyle olunca da Başbakan Conte ertesi gün ulusa sesleniyor. Ve hastalık artık her yerde kol gezdiği için İtalya genelini kırmızı bölge ilan ediyor. Peki bu ne demek? Market ve eczane harici tüm dükkanların kepenklerini indirmesi demek. Giriş çıkış ne varsa yasaklandı demek. Bu yüzden de sokaklar artık hayaletlere teslim demek ve dışarı çıkmaya kalkışılınca polislerin seni ahret sorgusuna çekmesi demek. Bu karantina 3 Nisan'a kadar sürecek ve inşallah salgın durdurulursa sadece 3 Nisan'a kadar sürecek. Bu yüzden de İtalya için dünyanın en güzel hapishanesi diyenler vardı. Umarım dünya bu gidişle bir hapishaneye dönmez.